Herkese merhaba. Yeni bir hafta otuz Haziran altı Temmuz arasındaki hem günleri değerlendireceğiz, hem geceleri, hem burçları değerlendireceğiz. Özellikle yeni ayla ilgili yeni başlangıçlar hazır Jüpiter Yengeç Burcu'na geçmişken çok iyi değerlendirilmesinde fayda olduğunu söyleyebilirim. Yeni başlangıçlar, yeni işler, yeni projeler inanılmaz büyür. Niyetle hazırlıklarınızı tam yaparak, plan ve projeye uygun olarak yaptığınızda kesinlikle büyüyen işler, büyüyen enerjiler çok fazla olur. Özellikle şifalanmak da bu dönemde hastalıklarla ilgili atak yapan hastalıklar için özellikle söylüyorum. İyileşmek için sebep arıyordur. Lütfen ihmal etmeyin. Özellikle sağlıkla ilgili konuları bu arada değerlendirebilirsiniz. Alıştınız artık. Geçen hafta bir yer değişikliği yaptık gece gündüz arasında ama şimdi gece esmasıyla başlıyoruz sevgili dostlar. Geçen hafta gündüz esmalarında size açıklamalar yapmıştık. Şimdi eski rutinimize döndük ve gece esmalarında günü değerlendirip esmalarınızı veriyoruz. Bu haftayı lütfen bolluk bereketle, enerji çalışmalarıyla, tesbihatla, meditasyonla, sizin ruhunuza ne iyi geliyorsa nefes terapileriyle, ruhunuzu nerede nasıl iyi hissediyorsanız kendinize zaman ayırmaya özen göstermeniz konusunda hakikaten sevgiyle uyarıyoruz sizleri. Çünkü bu enerjiler uzun bir süre burada kalacak. Her ne kadar dünya karışık olsa da, savaşlar, kavgalar olsa da bireysel çıkışlarımızı rahat yapabileceğimiz bu haftayı değerlendirmenizde fayda var. Pazartesi gecesi esması ile başlıyoruz sevgili dostlar. Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Bunları aslında bütün astrologlardan dinliyorsunuz ama ben bir minik özet geçiyorum. Bizim işimiz astroloji değil, yıldıznameye göre anlatıyoruz ama o dil alışkanlığınızı, kulak alışkanlığınızı yerine getirmek için bu şekilde ifade ediyorum, anlatıyorum. Ama biz yıldıznameye göre konuşuyoruz. Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Sevgili dostlar, bu hafta yoğun ve yorgun bir hafta olma ihtimali oldukça yüksek. Özellikle pazartesi günü ve gecesi kendine özen göster.
Yeni bir kıyafet giyin ya da gidin kendiniz için bir yerde çayınızı, kahvenizi için kendinize özen gösterin. Sağlığınıza özen gösterin. Uykunuza, beslenmenize mutlaka dikkat edin. Gökyüzü özellikle şifalanmayla ilgili bir süreçteyken kan değerlerinize baktırın, uykunuza dikkat edin, beslenmenizi tekrar gözden geçirin, spora başlayacaksanız, diyete başlayacaksanız ama sağlık göz önünde bulundurularak, özellikle doktor kontrollerinizi yaptırarak, özellikle yine stres ve bedensel sorunları önlemek adına, bakın bu çok önemli, spora başlayabilirsiniz. Enerjinizi atmanın yollarını tabii ki teknik olarak uzmanlardan yardım alabilirsiniz. Çünkü şifaya çok açık bir hafta. Ameliyatlık durumunuz varsa, küçük bir operasyon geçirecekseniz ya da bir tedavi sürecine başlayacaksanız bugünü değerlendirebilirsiniz. Disiplinli bir zihin mutluluğa, disiplinsiz bir zihin ise acıya götürür. Ruhumuzu disipline edeceğimiz, bedenimizi disipline edeceğimiz, maddi harcamalarımızı disipline edeceğimiz bir hafta geliyor. Bunları mecbur kalmadan yapmak en doğrusu, hastalanmadan şifayı aramak ya da borç batağına düşmeden maddi bütçeyi planlamak gibi konular gündemde olacak. Peki esmamız ne? Özellikle fiziksel bedenin ve ruhsal bedenin güçlü olması amacıyla esmamız Ya Kavi. elli dört ebced değeri, yıldızı Mars ve günü Salı ama biz pazartesi gecesi okuyoruz. Öğrendiniz artık. Hani ben yine de eksiksiz esmayı tam söylemek adına gününü ve yıldızını mutlaka iletiyorum, biliyorsunuz. Ne demekti Ya Kavi? Çok güçlü, asla yenilmeyen, kansızlık, kaslar ve vücudun güçlü olması ve aynı zamanda zor işlerin kolaylıkla görülmesi amacıyla bu esma çekilir. Özellikle kan tahlillerinizi yaptırın dememdeki nedenlerden bir tanesi sıkıntılı durumlar çıkarsa tedavi için muhteşem bir zaman dilimi. Ya Kavi esmasıyla da bunu güçlendirmeniz sizi çok daha rahat bir hafta geçirmenize neden olacaktır. Salı gecesi ile devam ediyoruz. Yine Ay Başak Burcu'nda ilerliyor. Düzen ve detaylara odaklanmak için iyi bir gün. Yine ikili ilişkilerde özellikle detaycı ve objektif yaklaşımınız gerçek dostları ayırt etmekle ilgili size oldukça destek sağlayacaktır. Biliyorsunuz Başak düzeni sever. Aynı zamanda istikrarı sever. İlişkilerde istikrar devam edecek mi ya da bitecek mi, bunun sınavını verebilirsiniz.
Ya da istikrar yolunda ilerleyebilirsiniz. Günübirlik ilişkilerden uzak durmakta yine fayda var. Gereksiz bağları da koparmak, iyileşmeyecek ilişkileri de sürdürmemek adına bitişlerin de yaşanacağı yine bir gün olacak diyebilirim. Ve yine geçmişi geride bırakmak için bugünü iyi değerlendirebilirsiniz. Bağ kesme işlemi yapabilirsiniz. Kendi kendinize de yapabilirsiniz bunu. Artık bunlar bütün internet camiasının her yerinde yazılı ama tabii ki ben size uzmanlardan yardım alarak bu bağ kesme işlemleri yapmanızı elbette öneriyorum. Bununla ilgili çok iyi uzman olduğunu düşündüğüm dostlar da var. İlla birbirimizi tanımak gerekmiyor ama iyi iş yapanı da doğru şekilde anlatmak gerekiyor. Bu bağ kesme işlemleri ya da aile dizimi işlemlerini yaptırabilirsiniz. Soran olursa özelden hepsine isim de verebilirim sevgili dostlar. Mantıklı düşünmeye çalışsanız da duyguların bugün seni hassas bir noktaya götürebilir. Acele kararlar vermekten kaçının, İyice düşünün ve eylemlerinizin sonuçlarının farkında olun. Öfkeyle hareket etmeyin, sakin davranmaya çalışın. Sadece gerçekten değer verdiğin ilişkileri sürdürmek adına doğru kararlar almak için uygun bir gün. Esmamız Ya Mecid. elli yedi ebced değeri ama biz onu elli yedi çarpı elli yedi üç bin iki yüz kırk dokuz adet çekiyoruz. Yıldızı Venüs, günü Cuma. Şerefli, kadri sonsuz, izzet ve şerefin sahibi olmak ve itibarın artması. İlişkinde değer görmen için, değer vereceğin kadar değer de görmek için bu esmayı okuyabilirsiniz. Ama lütfen kulağınızın bir kenarında bulunsun. İnsan önce kendine değer vermeli. Değersizlik hissi başarısızlığa eşittir. Koşturduğunuz her şey yarım kalır. O yüzden önce kendinize değer verin. Ya Mecid esmasıyla bu değer enerjinizi yükseltin. Sonra evet, çevrenizde hak edenlere gerekli değeri de mutlaka göstermeniz. Siz nasıl bekliyorsanız sizden de bekleyenler olduğunu lütfen unutmayın. Çarşamba gecesiyle devam ediyoruz. Ay Terazi burcuna geçti ve orada ilerliyor. İç huzur ve uyum arayışın yoğunlaşabilir bugün. Uyum arayabilirsin, iç huzuru arayabilirsin, yalnız kalmak isteyebilirsin. Ancak uyum için kendi değerlerinden ödün vermek sonradan üzülmene neden olabilir. Bunları yaparken kendi öz değerinizi de her zaman en başta tutmanızı, kendinize önem vermenizi yine tavsiye ediyoruz. Gerçek mutluluk kendi hedeflerin ve düşüncelerinle uyum içinde yaşamakla gelir. Önce kendin, kendinize uyum sağlayacaksınız.
İşte ruh bir yerde, beden başka bir yerde olmuyor. Birçok ilişkilerde işte yanında bulunduğunuz insan başka, aklınızdaki insan başka olabiliyor. Başka bir yerde olmak isteyebiliyorsunuz ya da işinizle ilgili bunları yaşayabilirsiniz. Bunları dengeye getireceğiniz, uyumlu hale getireceğiniz, bunu değerlendireceğiniz özel bir gün. Doğru kararlar almak adına bu konuda kendinizi önce sorgulayabilirsiniz. Yine bu duruma daha önceden yaşadıysan, bu ikilemde kaldıysan geçmiş başarılarını hatırla. Yine söylemek istiyorum ki geçmiş başarılarını hatırla derken uyumla ilgili kendinle uyum sağladığında ne kadar başarılı olduğunu mutlaka hatırla. Evlilikte olabilir, iş hayatında olabilir, dost meclisinde olabilir ya da sosyal çevrende olabilir. Uyumlu olmak sana her zaman kazandıracaktır. Kendini egodan arındır. Özellikle herkese bunu öneriyorum ve sana sunulan yakınlığa sıcaklıkla karşılık ver. Bazen tanımadığınız birinden çok samimi bir günaydın almak bile yakın hissettirir insana kendini. Bazen de işte yanınızda canınız, ciğeriniz dediğiniz kimselerin de bir günaydını esirgeyip sizi işe uğurlamadığını ya da işten karşılamadığını düşündüğünüzde ne kadar üzüldüğünüzü tahmin edebiliyoruz. Ama siz de sıcaklıkla karşılayın ki sizi de öyle karşılasınlar. Özellikle bugün bu ikili ilişkilerde, iş ilişkilerinde, akrabalık ilişkilerinde hiç fark etmiyor. Bütün ilişkilerde sıcaklık temasını ön planda tutmalısınız. Esmamız Ya Bari, iki yüz on dört ebced değeri, yıldızı güneş, günü pazar. Yarattığı her varlığı en uygun biçimde yaratan, her işte başarılı olmak, sıkıntılardan kurtulmak ve yine fiziksel olarak pankreas, şeker ve böbrek bezleri için oldukça uygun bir esma olduğunu söyleyebilirim. Yine başarı bizim en büyük hedeflerimiz oluyor hayatta. Bu esmada size birçok kapı açar. Ve sevgili dostlar, Perşembe gecesi esması ile devam ediyoruz. Ay Terazi burcunda ilerlemeye devam ediyor. Güzellik ve huzur kavramı öne çıkıyor. Biliyorsunuz terazi burçları giyimine, kuşamına özen gösterir, güzellikleri arar, güzellikleri bulur. Güzellik ruhun zarif bir yansıması olacak. Özen göstereceğiniz bir gün olacak ve kendinizi böyle ışıldadığınızı hissedebilirsiniz. En yüksek verimi, en yüksek enerjiyi bugün hissedebilirsiniz. Günün yoğunluğu içinde bile Kendine bir bakım molası ver. Kendinize kuaför için zaman ayırabilirsiniz. İşte alışveriş için, giyecek kıyafetler için kendinize özel bir zaman ayırabilirsiniz bugün içerisinde. Bu küçük dokunuşlar büyük mutluluklara yol açabilir. Kendinizi mutlu ettiğinizde sizin mutluluğunuzun yayılmasından çevrenizin de mutlu olacağını hakikaten yaşayabilirsiniz. Kendine değer ver çünkü sen bu dünyada eşsiz güzelliğini sunmak için var olan en değerli hazinesin. Kendisinin farkında olan kişiler, kendi kıymetini bilen kişiler hayata çok daha fazla alan yaratmış olurlar. Esmamız Ya Gaffar, bin iki yüz seksen bir ebced değeri, yıldızı Venüs, günü Cuma. Affı bağışlaması sonsuz, affedilmek, günahlardan korunmak, sığınmak, üzüntüyü yenmek için esma çekilebilir. Ancak bizim buradaki çekme nedenimiz iç güzelliğimizi, yüklerimizden arınmayı, günahlarımızdan ya da negatif enerjilerden arınmayı sağlayacaktır. O yüzden tüm güzellikler iç dış herkese yansıyacaktır. En çok da bugün aynaya bakıp kendinizi sevdiğinizi mutlaka söylemelisiniz. Cuma gecesi esması ile devam ediyoruz. Ay Terazi burcunda ilerlemeye devam ediyor. Ancak saat on iki otuz üçten itibaren Akrep burcunda seyrine devam edecek. Duygusal derinliğini keşfetmek için harika bir zaman. Bu hafta kendinle ilgilenme haftası her alanda. Önce sen. Kendinle ilgili ne kadar derinliğe inebilirsen bu hafta çok daha fazla hayatına katkı sağlamış, geleceğini oluşturmuş olacaksın. Yine bugüne kadar yapmadığın şeylere şans vermek, bilmediğin yeteneklerini ortaya çıkarabilir. Denemeden kaybedeceğin kesin ama denersen ne kaybedersin? Belki de kazanacaksın. O yüzden deneme haftası olarak bu haftayı ve özellikle Cuma gününü görün. Hafta sonunu da böyle değerlendirin. Yapmadığınız, merak ettiğiniz bir konu için harekete geçin. Bu size gidemeyeceğiniz yollara daha kolay ulaşılabilirlik verecektir. Bugün o şansı kendine tanı, gitmediğin yollara sap ve orada izler bırak. Bu adım seni daha güçlü ve mutlu yapacak, gerçek benliğini daha net bir şekilde ifade etmene yardımcı olacaktır. Gittiğin yerlere kendi izini bırakacağın oradaki enerji anlamındadır ve o enerji senin geleceğine çok güzel bir tuğla inşa edecektir, tuğla koyacaktır. Çok daha başarılı, mutlu ve kendiyle barışık bir insan haline gelebilirsiniz. Hepimiz için geçerli.
Esmamız Ya Kadir, üç yüz beş ebced değeri, yıldızı güneş, günü pazar. İstediğini sonsuz güç ve kudretle yapan anlamındadır. İstediğini yapmaya güç yettirmek için. Aman ben de bunu yapamam ki deyip oturursanız kendi gücünüzü ortaya koyamazsınız. İşte bu esma size o gücü verecektir, sizi teşvik edecektir. Yapabileceğinizi size kanıtlayacaktır. Başka hiç kimseye kanıtlamak zorunda değilsiniz. Önce siz geliyorsunuz sevgili dostlar. Ve cumartesi gecesi ile devam ediyoruz. Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Duygusal yoğunluk hissedilebilir ve derin korkularınla yüzleşmek isteyebilirsin. Bu dönem ilişkilerde samimi ve derin bağlar kurmaya elverişli. Yine karşılaşacağın insanlar ve yapacağın görüşmeler senin için yeni kapılar açabilir. Yengeç'teki Jüpiter ve özellikle yine üzerine basa basa söylemek istiyorum, cumartesi günü enerjilerinin birleştiği muhteşem ritüeller yapabilirsiniz. Muhteşem esmalar çekebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz, enerjinizi yükseltebilirsiniz. Bu alanda kendinize mutlaka fırsat yaratın. Olayları daha ciddiye alarak daha büyük hedefler kurabilirsiniz. Başarıya giden yol bugünün enerjisinden geçiyor. Kendinle yüzleşmek iç huzurunu arttırabilir. Kendini doğadan ya da sosyal hayattan soyutlama. Özellikle bugün için söylüyorum. İçindeki ateşi keşfet. Neyi istiyorsun? En çok neyi hayal ediyorsun? İşini büyütmeyi mi, aileni büyütmeyi mi ya da kendinle ilgili e, hayallerin mi var? Büyük ev mi almak istiyorsun? Büyük araba mı almak istiyorsun? Bir büyüme söz konusu. Bunu değerlendirmek tamamen sana kalmış. Özellikle ve yine söylüyorum üzerine basa basa, bu enerjiyle hedeflerine ilerlemen senin için çok olumlu olacaktır. Tutkuların seni motive ederek ve hayallerine ulaşmanda önemli bir rol oynayacak. Bugünü değerlendirin sevgili dostlar. Esmamız Ya Veli, kırk altı ebced değeri, kırk altı çarpı kırk altı iki bin yüz on altı adet okuyoruz. Yıldızı Mars, günü Salı. Bütün mahlukatla dost. Her işte Allah'ın yardımını istemek için önce kendimize, Yaradan'a dost olalım ki her şey, dünya bize dost olsun. Ve geldik son gün gecemize, pazar gecesiyle devam ediyoruz.
Ay Akrep Burcu'nda ilerliyor. Hayallerin ve kararların ön planda. Bu dönem ruhsal büyümeye açık olmalısın. Hemen gerçekleştiremeyeceğin şeyler için zaten olmaz demek yerine olabilmesi için ne yapman gerektiğini planlayabilirsin, düşünebilirsin. Kontrol edemediğin şartları mutlaka bırakmalısın. Kendi potansiyeline ve içindeki isteğe odaklanmalısın. Neye bakıyorsan dünyan o kadar. Hangi pencereden bakıyorsan dünyan o kadar. O yüzden odak noktanı geliştirmende kesinlikle büyük faydalar var. Kendi benliğinin üzerinde çalışarak gerçek bir ilerleme kaydetmelisin sevgili dostlar. Esmamız Ya Şekir, beş yüz yirmi altı ebced değeri, yıldızı güneş ve günü pazar. Kendi hoşnutluğu için yapılan işleri fazlasıyla mükafatlandıran talihin açılması, mevcut nimetlerin şükrünü eda ve bol rızık elde etmek için okunur. Şükretmek lazım, halimize şükretmek lazım. Daha iyi bir versiyonumuz için. Dünyanın bir simülasyon olduğunu söylüyor bilim adamları. Öyleyse biz de kendi en iyi versiyonumuzu hazırlayabiliriz ve bunu yapabilecek güç ve kudrete sahibiz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi takipte kalın ve lütfen abone olun.